Selam arkadaşlar. Bilgi Testi kanalına hoş geldiniz. Şekillerle ülkeleri tahmin edeceğiz. Bu çok zor olacak. Haydi başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videolarımı beğenen ve yorum atan herkesin yorumlarını okuyup beğeneceğim. Ve bir sonraki videoda isminiz videoda yer alsın istiyorsanız hemen şimdi kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin de isminiz videoda yayınlansın. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Eyfel Kulesi bence en büyük ipucu. Doğru cevap Fransa. Samuray ve sushi var. Acaba hangi ülke? Evet, doğru cevap Japonya. Bu biraz zor olmalı. Doğru cevap Almanya. Çok lezzetli görünüyor. Sence hangi ülke? Evet, İtalya. Piramit ve Firavun. Sence hangi ülke? Doğru cevap Mısır. Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Bu biraz zor olmalı. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Cevap Hollanda. Vikingler ve Kuzey Işıkları. Acaba bulabilecek misin? Süren azalıyor. Doğru cevap Norveç. Bu çok kolay. Bence hemen bulabilirsin. Amerika Birleşik Devletleri. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Bu arada buz hokeyi ilk kez bu ülkede oynanmış. Doğru cevap Kanada. Kangurular ve bumerang. Acaba hangi ülke?
Evet, Avustralya. Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Süren azalıyor. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Bence hemen tahmin ettin. Evet, ülkemiz Türkiye. Bu çok kolay. Bence hemen bulabilirsin. Doğru cevap Çin. Bir ipucu veriyorum. Lionel Messi bu ülkeden. Acaba hangi ülke? Doğru cevap Arjantin. Bu biraz zor olmalı. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Tayland. Doğru cevap. Acaba hangi ülke? Taç Mahal hangi ülkede? Hindistan. Hangisini seçersin? Seçimini merak ediyorum. Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Süren azalıyor. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Bu arada arkadaşlar, daha fazla test için kanala abone olmayı unutmayın. Doğru cevap Rusya. Acaba hangi ülke? Samba ve futbolcuları meşhur. Bence buldum. Evet, Brezilya. Çok lezzetli görünüyor. Sence hangi ülke? Sanırım bu biraz zor. Doğru cevap Belçika. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Real Madrid ve Matador. Acaba hangi ülke? Doğru cevap İspanya. Sence hangi ülke? Kabul ediyorum, bu çok zor ama bence bulabilirsin.
Doğru cevap Ukrayna. Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Süren azalıyor. Hangisini seçersin? Seçimini merak ediyorum. Acaba hangi ülke? Telefon kulübeleri çok meşhur. Doğru cevap İngiltere. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Cristiano Ronaldo nereli? Evet, cevap Portekiz. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Süren azalıyor. Doğru cevap İsviçre. Acaba hangi ülke? Zor olsa da bileceğini düşünüyorum. Yeni Zelanda doğru cevap. Tahmin edebilecek misin? Komşularımızdan biri, bence bulabilirsin. Evet, Yunanistan. Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Süren azalıyor. Bu çok kolay. Bence bulabilirsin. Evet, Güney Kore. Acaba hangi ülke? Çölleri ve develeri meşhur. Cevap Suudi Arabistan. Ülkeyi bulabilir misin? Kahvesi çok ünlü. Evet, Kolombiya. Bu biraz zor ama başarabilirsin. Sence hangi ülke? Cevap Küba. Hangisini seçersin? Seçimini merak ediyorum.
Dikkatli inceleyerek farklı olanı bulabilir misin? Süren başladı. Süren azalıyor. Acı biber ve taco. Sence hangi ülke? Evet. Cevap Meksika. Bugün görsellerle ülkeleri bulduk. Daha fazla test için kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenen ve yorumlar yapanlar arasından bazı yorumları sonraki videoya ekleyeceğim. Kaç doğru bildiğini ve sana özel olan cevapları yorumlarda belirtmeyi unutma. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.